Bergüzar Korel e, eşiyle Etiler'de bir fotoğrafçı çıkışı yakalandı. Yakalandı diyoruz. Çünkü neden oradalardı? Buyurun. Etiler'de vesikalık fotoğraf çektirmek için gidilen bir fotoğrafçı çıkışında e, görüntüleniyorlar ve çok da güzel bir sohbet gerçekleşiyor. Çocuklarımızın kimliklerini değiştireceğiz diyorlar aslında ama sonra konu aşıya geliyor. Aşıya da bayağı sıcak bakıyorlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Yani aşıyı herkes bekliyor. Bir şekilde aşı olunmalı belki ama tabii çok soru işareti de var dünyada yani hani.
Hı.
Çünkü bilim adamları da çıkıyor. Mesela bir profe-, e, profesör çıktı, İtalyan bir profesör. E, sakın aşı olmayın dedi.
Kesin olmayın dedi mesela bir tanesi.
Yani şimdi, e, zamanla mesela ben geçen gün haberlerde seyrettim. Diyor ki birçok aşı olanın, e, çok yan tesiri, e, çok ağır geçti. Yani insanlar çok ağır yaşadılar bunları. O yüzden
Sen o kepsi gördün mü aşıdan sonra?
evet, o aşıdan sonra <laughs> şeyle Murat Övüç'le ben o ha-, Çin aşısından sonra harika yapmışlar.
<laughs> Ay ben onu gördüm. Evet.
Yani, yani çok komik şeyler yapıyorlar.
Evet.
Yani o yan tesirleri mesela bazı insanlara çok ağır geldiği için bazı ülkelerde durdurulmuş diye haber mesela çıktı. Şimdi çok yeni bir şey ya.
Hmm.
Yani Çin'den gelen her şey şu anda hani sıkıntılı, bir beklenecek bakalım yani işte.
Biraz sıkıntılı. Doğru. Aşı olacak mısın Arto?
Vallahi yani sonuçta bir yanda ölüm, bir yanda hastalık varsa tabii ki aşı olacağım.
Ha.
Yani eğer ki mecburiyet yoksa olmayacağım ama
Hı hı. Şöyle, duyduğuma göre aşı olmayanlar uçakla da yolculuk yapamayacak.
e, işte şimdi onu söyleyecektim.
Hı.
Böyle bir H E S kodu, H E S kodunun içine e, koyacaklarmış.
Aşı.
Aşın varsa devlet dairelerinde iş yapabilecek misin?
Hı.
Her şeyi yapabilecek misin? Ya da uçağa binebilecek misin?
Hı hı.
Yoksa binemeyecek misin? Bu da enteresan bir tabii bir şey.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela, e, aşıyı gönderdiler. Burada da yapılacak falan. Hani bazen insan, e, soruların cevaplarını almadığı zaman, e, bir şeye düşüyor. Yani acaba, e, Türkiye'de bu aşı geldi, denendi. Hiç kimseye hiçbir şey olmadı. Yan tesiri olmadı.
Hı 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 hı.
Bir zarar vermedi.
İnşallah.
Veyahut da yararlı oldu. Yu biz deneyimledik mi? Yoksa Çin bunu virüsü yaydı, şimdi de aşısını buldu, bize gönderdi, biz de okey kullanıyor muyuz? Onun aslında biraz daha detaylı bilgisini bize verirlerse herkesin gönlü daha rahat aşı olur.
Biz aslında biraz güven esaslı gideceğiz. Sağlık çalışanlarımız ve bilim kurulu tabii ki gelen aşıyı inceliyorlar.
Yani
Günlerdir inceliyorlar. Ve ilk başta da sağlık çalışanlarına bunu uygulayacaklar.
Yani ben, ben ha. E, sağlık çalışanı da deli olması lazım bunu kabul etmesi için eğer ki
işte uygulandı mı?
Kötü bir şeyse.
bir şey olsa.
Değil mi? Ama
Daha ben belki sadece Çin aşısını değil de Avrupa Amerika birlikte ortaklığını, BioNTech Pfizer ortaklığını Daha çok isterim o aşıyı olmayı.
ha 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 ha. Tercih edersin.
Moderna ile ilgili bir fikrim yok. Çin aşısı ile ilgili de bir fikrim yok ama bütün Çin'de neredeyse bittiğini biliyoruz.
Bitti. Bitti.
Tabii bu da önemli bir parametre.
Ama işte Çin'den başlayıp Çin'den bitmesi de soru işareti yani.
E işte.
Ama onlar her, yani bu Çin, mesela Kore, yani bunlar o kadar disipline edip kendini, kendilerini yaşayan topluluklar ki eğer bir şey yapılmaması gerekiyorsa sonuna kadar buna itaat ediyorlar.
Ama daha çok tabii demokrasi olmadığı için daha çok komünizmden geliyorlar.
E ya ondan belki alışıklar tabii.
Tabii mis gibi adam diyor ki çıkıyor başkan, evde oturacaksın diyor.
Yani tabii.
Ama sen Kuzey Kore'den bahsediyorsun.
Sıkı. Hayır. Çin'den de bahsediyorum.
Şimdi sen Kuzey Kore'den bahsediyorsun.
Çin'den de bahsediyorum.
Ha Çin, evet o başka.
Çin'de böyle.
Ha, o Kore deyince.
Evde otur diyecek de çıkacaksın sen.
Yok tabii şimdi bambaşka bir
<laughs>
Ama Çin'de, Kore'de o
sistemle yönetildikleri için.
Tabii.
disipline yaşamayı bildikleri için şimdi bize mesela sokağa çıkma diyor.
Aynen.
Adam hala akşam kebapçı aç, açtırmış iş adamı, anladın mı?
Tabii canım.
Mesela diyor ki benim force, ya çok komik bir şey. Hala adam diyor ki benim force'um var, ben açtırıyorum restoranı ya diyor. Yani hala onu force olarak düşünüyor. Ölecek haberi yok yani. Yani biz hala bu kafada olduğumuz için bizde bir şeyler bitmiyor yani.
Peki şimdi e, yılın her ayı hastaneye giden Mehmet Ali Erbil yine hastanelere gitmeye başladı mı? Öyle bir haber düştü e, önümüze. iki yüz, e, Mehmet Ali Erbil'in fotoğrafını verelim. iki yüz otuz dört gün tedavi gördüğü hastaneden taburcu olan Mehmet Ali Erbil'in kontrolleri devam ediyor.
Ha.
Her ayın bir günü tekrar gidiyor ama sanırım bu kaçış yüzünden.
Ama yüzü güzel.
Değil mi? Yüzü ve mutlu da, evet.
Farkında mısın? Yani yüzü çok sağlıklı. O rutin gittiği şey galiba. E, bu kaçış sendromu olan şeyin rutin her ay gidip kan mı alıyordu? Bir şey yapıyordu ya.
Kan, kanı değişiyor.
O vardı ya o kaçış sendromu.
Galiba evet.
Kanı değişiyor. Her ay bir kere yatar.
Yeni sıfırdan.
Yüzü güzel.
İşte yenileniyor yani. Onun bir doktoru var. Çok da iyi bir doktoru var senelerdir.
Jean-Claude Kayuka.
Ona çok iyi bir
Evet.
Ha.
doktor yani. Ee, sağ olsun. O on iki on üç sene oldu. Belki on beş sene oldu. Yani bu adamın hayatı aslında hastanede geçti yavrum yani.
Evet ya. Evet.
Canımız o bizim. Gerçekten ona Allah sağlık versin. Bu kadar iyi bir adam olamaz. Yani eski eşlerine iyi, çocuklarına iyi, her zaman söylüyorum, etrafına iyi. Hep iyi bir adam yani. Bütün dualarımız onunla.
Evet, her genel olarak herkese.
Onu çok seviyoruz gerçekten. Çok değerli bir adam Mehmet Ali.
Bir şey söyleyeceğim. Bu haber turunda vardı. Ee, biraz hararetliydi de sizin fikrinizi almak istiyorum. Şimdi paralı platformda Acun'un işi başlıyor.
Evet.
Boks. Sizi ikinizi bir <laughs> gönderelim. Bir evde
Ya sana bayılıyorum biliyor musun? Bu kadar yılanlık yapıp sana hiçbir şey olmayıp, yani biz birbirimize giriyoruz ya.
hemen açıkla, hemen açıkla nasıl bir yılanlık yaptığını.
Biz birbirimize giriyoruz ya, bayılıyorum sana ama işte bizim içimiz dışımız aynı ya.
Hemen açıkla.
Yani senin gibi yapamıyoruz. Bizde bizde politika yok.
Sen hemen açıkla şimdi. Oradan sekip bana bulaşamazsın.
Ha.
Ben sana o perimi vermem güzel kardeşim.
Yok arada bu. Ha verme verme.
Şimdi e, Acun Ilıcalı'nın paralı platformunda e, dün paylaştı kendisi.
Vallahi.
Fragmanlar yayınlandı. Herkes konuşuyor. Bu ya boks e, ev, ya resmen eve girecekler maçtan sonra, düşünsene.
Sporda mı var o zaman peki?
Yani dövdüğün adamla aynı evde yaşayacaksın. Korkunç bir e, format bu.
Anlamadım ben ya. Nasıl yani?
E ben de anlamadım.
Müsabaka var.
O zaman şey biri bizi gözetliyor formatının boksörler mi içeride o?
Şöyle gibi. Evet, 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 evet. Yani böyle bir şey ne
Hmm.
E yani ne diyeceğim orada Çok çok problem olur.
diyorsun? Korkunç bir şey bu. Yani bence problem de reytingtir. İzletir yani. Çünkü e, yani bu her halükarda izlenecekmiş. Düşünsene adam dövüyor ya da işte yenildi. Aynı gün eve gidiyorsun ve yemek yiyorsun onunla.
Ama rekabet de olsa iyi dostluklar kurulabiliyor. Mesela ayrı ayrı takımlar, diyelim Fenerbahçe Galatasaray'daki oynayan futbolcular ama sahada rakipler ama normal hayatlarında çok yakın arkadaş olabiliyorlar.
Ay işte o da bana çok garip geliyor.
Onu öyle spor olarak kabul ederlerse burada hangisi daha iyiyse o kazanacak.
Bak bir tanesi böyle yapmış. Allah yardımcınız olsun diyor yani eve gidiyorum ama diyor Allah hepinizin <laughs> yardımcısı olsun. Yani böyle gözdağlı falan.
Tabii bu bir senaryo. Yani e, onların bu şeyin içerisinde onlara bunlar öğretiliyor.
Bakalım nasıl olacak.
E, halkın seyretmesi için de o senaryoya uyacaklarını biliyorlar yani. Hani bu çok böyle danışıklı dönüşüklü bir şey bence.
Ama yani bunları da dizginlemek
Hı? Yani işte ne kadar dizginip dizginleyemeyecekler göreceğiz. Ama yenilikçi bak Acun güzel şeyler buluyor. Değil mi?
Aslında evet, yani
aslında
Enteresan.
hep risk.
yenilikçi değil ama e, çok şanslı ya. Bütün her şeyin copyright'ını alan, bu kadar başarılı olan bir adam dünyada yok biliyor musun?
Yo ama aferin.
Her başkası evet.
Ama televizyonu çok boşladı. Televizyonda hiçbir şey yok televizyonda şimdi. Onun
Ama
Kanalında evet.
kanalı boşladı.
galiba öbürüne öbürüne çok
Kanalı satacak mı acaba?
Evet o paralı platforma çok.
Kanalı satacak herhalde.
bence satacak.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü o kadar boşladı ki bir tane doğru dürüst program kalmadı.
Bu tutarsa satar belki.
Evet.
Bilmiyorum yani düşünsene yani her şeyi o platformun tuttuğunu düşün.
Ve fine, finali de oraya galiba yapıyor şeyleri mesela.
Her şeyi oraya yükler. Evet evet evet. Evet.
Yemek yarı.
Bence o kanalı satacak o.
MasterChef, MasterChef.
Evet.
E, çünkü O Ses Türkiye'yi falan yani çok iyi programlardı gerçekten. Tutan bir programı kaldırır mısın bir şey olması altında?
O Ses Türkiye yok. Çok haklısın. Ama şey var.
Bak tutan bir şeyi kaldırır mısın?
Bir dakika ama rap var.
Ama rap vardı.
O Ses rap var.
Mesela kendi platformuna da şu an için almadı da. Mesela şeyi, Popstar'ı.
Çünkü orada sanatçılara falan para vermesi gerekiyor. Çok büyük paralar vermesi gerekiyor. Küçülmeye gittiğini düşünüyorum. O paraları vermemek için yapmadığını düşünüyorum.
Daha küçük jüri. Rap'te kim olur jüri? Daha az paraya çalışacak jüriler.
E onlar tabii.
Bence bak mesela Rain Man olabilir. Yani ne kadar her ne kadar mahkemelik olsam da.
Bence kesin olacak. Ezel olabilir.
E tabii yani bunlar
Ben Fero olabilir.
Rain Man olursa iyi olur.
değerli, evet değerli e, dört.
Öyle mi?
Hayır yani şey olarak seyredilmeye bakıyorum ben şimdi. Hani
Rain Man bir iş yapacak biliyorsun. Arabayla ilgili bir hatta şeye girdiler. E, iddiaya girdiler.
Canlı yayın yaptılar. Doğru.
Rain Man olacağını düşünüyorum bir rap yarışmasında.
Peki şimdi e, biraz önce aşıdan bahsettik. Sen dedin ki bazıları sorumsuz, onu dedin hani restorana gitmeyi bir şey sanıyor falan. Çukur setine gideceğiz. Gözlerimize inanamayacağımız görüntüler var.
Ay olacak iş değil ya.
Çukur setinde tam anlamıyla pandemi kuralları, Covid kuralları yerle bir oldu.
Ben dün gördüm bunu.
Buyurun.
Rating rekorları kıran her hafta yayınlanan bölümünden sonra seyircilerin bir sonraki bölümünü heyecanla beklediği Çukur dizisinde skandal olay. Dizi bu sefer senaryosu dışında başka bir olayla gündeme geldi.
Biliyorsunuz ki koronavirüs tüm dünyayı kasıp kavurduğu gibi ülkemizde de hala boy gösteriyor. Her gün resmen bas bas mecburiyet dışında dışarı çıkmayın diye bağırılıyor. Pandemi sürecinden en çok darbe alan sektörlerden biri de hiç şüphesiz dizi film sektörü. Fakat sosyal mesafe ve maske kuralına dikkat edilerek şu an hala birçok dizi sevenleriyle buluşmaya devam ediyor. Bunlardan biri de reyting rekorları kıran Çukur. Ancak geçtiğimiz gün gündem olan bir görüntü yok artık dedirtti. Çukur setine gelen bir kamyon dolusu figüran ne sosyal mesafeye dikkat etti ne de maske taktı. Bu görüntüler sonrası herkes tek bir şey düşündü. Çekimlerine devam eden diğer dizilerde de aynı durum söz konusu mu? Bu dikkatsizliğin sebebi ne? Vakalar ve ölüm sayıları bu kadar fazlayken Çukur ekibinin önlem eksikliği pes dedirtti.
Yani bu görüntü e, bir kamyon dolusu insanın sette sıra beklerken, yani zaman kendisinin rollerinin geleceğini beklediği zamanlarda çekildiği iddia ediliyor.
Yani ben dün gördüm bunu.
Figüranlar onlar.
Feci bir e, resim, feci bir haber.
Tabii ki.
Hem oradaki bütün çalışanlar için çok tehlikeli bir şey.
Ay evet ya.
Hem bütün başroller için, yani bütün hani herkes için çok tehlikeli bir şey. Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Sonra e, şey dediler Seren.
Ne dediler?
Bu diziden bir görüntü. Bizi kan, yani siz e, şey yapıyorsunuz, spekülasyon yaratıyorsunuz.
Ha, belki.
Provoke ediyorsunuz işi. Ha. Doğru mu?
Baksana bir tanesi burnunu da siliyor orada ya, yazık.
Olabilir mi? Ay ha, şu değil mi? Evet.
O burnunu da siliyor, o grip de olmuş. Yani s- şöyle, bence şu anda diziden bir e, sahne de olsa bence bu tip planları çıkarmalı. Kalabalık olmadan da bir şey e, anlatabilirsiniz şu anda. Çünkü gerçekten yani bin kişi, kaç kişi ölmüş gene ya.
Evet ya.
Çok acayip bir rakamlara ulaştık gerçekten yani.
Ölüm sayısı çok çok arttı ya.
Çok arttı. Yani e, tamam, yani film olunca hastalanmıyorlar mı? <laughs> Yani o kadar, bu kadar kalabalık sahnelerden vazgeçin. Onu başka türlü vermeye çalışın o zaman en azından yani.
Ben bir de yani artı o yönteme de baksana, e, yani bu şey gibi değil mi? Hani Kibar Feyzo vardı ya, hani ben, ben ne olacağım?
Yok ki bu hiçbir şekilde
Herkes kamyona, ben.
hiçbir şekilde kabul edilebilecek bir şey olabilir mi?
Kesinlikle.
Ve bu kadar büyük bir ciro yapan bir dizi böyle bir e, hani figürasyon için böyle bir böyle bir şey yok.
E bu, böyle bir yöntem olamaz yani. Vallahi Kibar Feyzo'da filmde görüyorduk, görelim.
Böyle bir şey yok.
Evet, e, sonuçta Kemal Sunal'ı almadılar o kamyonu ama yöntem aynı yöntem yani.
Allah rahmet eylesin.
Almadılar mı ya?
Almadılar.
Demek ki o sahne bir filmin senaryosu gereği bir sahne ama şu anda o da e, tehlikeli.
Ya bundan vazgeçebilir senaristler, yaratıcılığına bunu başka türlü verebilirler veya hiç vermeyebilirler yani.
Şey herhalde bir kamyon adam gönderiyoruz gibi mi yapmışlar herhalde, o mu?
Oo, böyle kavgaya gider gibi.
E göndermesinler işte
Ha, olabilir.
Aynen.
diyoruz onu. Yani şu an için göndermesinler yani.
Ha.
Tabii canım. Evet yani bu ne olursa olsun görüntü iyi değil ama Çukur'un da şöyle bir özelliği var.
Baksana.
Çukur gündemi inanılmaz yakalayan, hemen ne olursa olsun hemen senaryoya e, içerisine koyduran, o bir duvarı var meşhur, o duvara yazdıran.
Domine eden. Evet. Evet.
Bu açıklamayı da senaryoda bekliyoruz. Bakalım böyle bir şey yaptınız mı? Sizin gibi duyarlı bir set ekibi, sizin gibi duyarlı bir yapım ekibi bunu yapmamıştır diye düşünüyorum.
Çok affedersiniz, biz yüzüz falan gibi bir şey mesela duvarda.
Ya da yapmadık, bu çek- çekimlerdeydi falan gibi de e, olabilir, bilmiyorum.
Yani tabii ama buna mal vermemek daha doğru.
Peki o zaman şimdi sıradaki haberle devam ediyoruz. Ee, biz sadece arkadaşız dediler günlerce. Miray'la Boran. Ya ben zaten bunların hakikaten ne olduklarını bilmiyorum. Eğer hazırsa son görüntüler hiç öyle demiyor. Buyurun.
Yakışıklı oyuncu Boran Kuzum'la güzel oyuncu Miray Daner aşk mı yaşıyor? İkilinin ismi son zamanlarda durmadan aşk iddialarına karıştı. Fakat onlar her seferinde bu aşk iddialarını arkadaşız diyerek reddettiler.
Biz Miray'la yaklaşık dört senedir tanışıyoruz, beraber çalışıyoruz. Çok yakın arkadaşız. Çok seviyorum onu. Ee, bu kadar. Arkadaşız yani.
Arkadaş olarak seviyorsunuz yani bir aşk durumu yok.
Evet evet. Yok, çok seviyorum arkadaş olarak. Çok da iyi arkadaşız.
Hatırlayacak olursanız Miray Daner'le Kubilay Aka geçtiğimiz yıl uzun soluklu aşklarını ansızın sonlandırmışlardı. Kubilay Aka'nın Miray Daner'i Beyza Güneş isimli bir kadınla aldattığını söylemezsem olmaz ortaya çıkarmıştı.
Ee, öğlen on iki buçuk gibi konuşmaya başladık. Gece on bire kadar aralıksız devam etti. Önce canım, e, hayır Instagram üzerinden.
Cep telefonunda. Instagram'da.
Ama fake'ten.
Önce evet ama e, fotoğraflar yollanıyor, ses kayıtları atılıyor.
Hı. Tamam.
Bu gelişmelerden sonra Miray Daner Kubilay Aka defterini kapatmıştı. Fakat geçtiğimiz haftalarda Kubilay Aka katıldığı bir programda hız tutkusunu dile getirdikten sadece birkaç gün sonra kaza yapmıştı. Ve bilin bakalım Kubilay Aka'nın kaldığı hastaneye ilk kim gitmişti? Miray Daner.
İkili hakkındaki aşk iddiaları yeniden alev almış, acaba ilişkilerine ikinci bir şans verirler mi diye sorular sorulmuştu. Bu süre zarfında da biliyorsunuz ki Miray Daner ve Boran Kuzum Sayka dizisinde oyunculukları ve uyumlarıyla resmen gündem oldular. İkilinin yakın sahneleri sosyal medyada Miray ve Boran sevgili olmalı yorumlarına sebep oldu. Boran ve Miray da huyu huyuna suyu suyuna ama işte bir arkadaşız diye tutturmuşlar. Bir insan Boran Kuzum'a bu kadar yakın olup nasıl aşık olmadan durabilir? İnanılmaz bir olay. Miray'a ödül verilmeli, irade ödülü. Artık sevgili olduğunda tüm Türkiye rahatlasın bir ya. Hayranlarının yakıştırmaları ve aralarında çıkan aşk iddialarının ardından geçtiğimiz gün dizi sezon finali yaptı. Ve dizi setinden birbirinden güzel fotoğraflar paylaşıldı. Ancak aralarında en dikkat çekenleri Miray Daner ve Boran Kuzum'un sımsıcak fotoğraflarıydı. Daha önce her seferinde arkadaşız diyen ikiliye soruyoruz. Arkadaşsınız elbet ama bu nasıl arkadaşlık? Uyum desen var, yakınlık desen var, aşk desen fazlasıyla. Biz ikili hakkındaki son sözü size bırakıyoruz.
Arto şu işi bir yorumlasana. Özetle, özetle.
Valla e, ben Miray'ın çok güzel bir gol attığına inanıyorum.
Öbür Kubilay'a.
Kubilay'a.
Aa.
Evet tabii. Yani
Sen ne düşünüyorsun?
Bunlar şimdi Survivor oyuncuları değil mi?
Ya seni yerim ya.
Miray ile şey Survivor'da değil miler miydi?
Ha o Nisa ile Barış'la karıştırdın.
Ben bunların hiçbirisini tanımıyorum.
Bunlar oyuncu. Tanıyorsun tanıyorsun. Sen bu kızı da seviyorsun hatta. Daha düzgün bir fotoğrafını verirseniz Seren'in bildiği.
Bunu. Nasıl? Bu kızı tanımıyorum.
Halit Ergenç'le hani bir dönem dizisinde oynadılar ya, ne?
Vatanım Sensin de
Ben hiç ben
Vatanımı Sensin.
oynayan kız.
Vatanım Sensin'i hayatta seyretmedim ki.
Yok onun dışında da biliyorsun. Bunlar oyuncu. Kubilay Aka'yı.
Bilmiyorum hayatım, ben bunu ilk defa yani veyahut da gördüm hiç hatırlamıyorum.
Ya bunlar gençler için önemli.
Çocuğu hatırlıyorum bir yerde Çukur'da oynuyor muydu bir ara veyahut da Survivor'da bir
Evet evet yani
Kubilay ha.
yerde bir yer onları hiç yani şey yeni jenerasyonun çoğunu tanıyorum da bunları tanımıyorum yani.
yeni jenerasyon hani ünlü gençleri.
Peki o zaman hiç o zaman senin kafanı karıştırmayalım.
Evet.
Şimdi bu araya giren Boran Kuzum. Ne?
Çok yakışıklı bir adam değil mi?
Boran.
Niye?
Boran mı yakışıklı?
Yakışıklı. Kubilay Aka'dan daha yakışıklı değil mi?
Ay kendimi saçmalama. Kubilay kadar yakışıklı mı Boran? Yok artık. Sen gerçekten astigmat var sende.
Abi ikisinin resmini koyar mısınız?
Lütfen koyar mısınız?
Bir şey söyleyeceğim, bu çocuk
Bu Kubilay.
Hangisi?
ha hangisinde beraber bu kız?
Beyazlıyı ben beğeniyorum.
Beyazlıyla mı? Beyazlıyla arkadaşım dedi.
Eski şeydi.
Eskiden bana şöyle söyleyin.
Instagram'da aldatan.
İsimleri çok önemli değil. Benim zaten konum çok önemli değil, isim değil. Bu sağdakinle beraberdi, şimdi soldakinle mi beraber?
Heh, öyle diyorlar.
Öyle bir duyum var ama sağdakiyle beraberdi, beyazlıyla.
İlk sevgilisi beyazlı.
Peki demin bir tane çocuk çıktı, dedi ki e, ben onunla sadece arkadaşım, çok iyi arkadaşım o dedi.
Yeşilli.
Evet, hayır, bu yeşilli.
Heh.
Şimdi de sevgili mi olmuşlar?
Evet, biraz sıcak görüntüler var.
E, olamaz mı? Olabilir. İnsan arkadaşı zamanla onun karakterini sevdikçe belki o ilişkiye doğru gidebilir.
Ama hep inkar ediyorlar. Full inkardalar.
Peki, peki o inkar ettikleri zaman gerçekten hiçbir şey yoktuysa?
Hala ediyorlar ama Seren.
Ha şu an, e, o zaman bilemiyorum. O zaman belki saklıyorlardı.
Peki sence beyazlı mı yeşilli mi daha iyi? Tam ekran verir misiniz?
Ah hayatım bu yani dik yaka kazak değil ki. Ne bileyim. <laughs> Hani dik yaka kazak olsa beyazı tercih ederdim de şimdi adamın karakteri önemli yani. Bu kız
Doğru, o konuda da sen haklısın. <laughs> Kubilay biraz e, e, haksızlık yaptı.
yani hani evet şey, çocuk yakışıklı, hoş bir çocuk tabii de. Ama tabii yani ilişkide nasıl oluyor çok önemli.
<laughs> Yani kustum yemin ederim.
Sol
Sizin arkanızdan biraz dedikodu yapıyoruz da siz o resimleri görürken böyle yap. Allah Allah.
fotoğraflar yanıltır ama ya her zaman.
Sanki bana daha böyle Avrupa'ya gibi gel geliyor Boran. Daha böyle kültürlü, okumuş.
Bana kıl kuyruk gibi geliyor.
Öbürü daha böyle hani varoşların prensi gibi.
Ha.
Ama işte şeyde aşkta onu maalesef çok şey yapmıyorsun.
<laughs>
Aşkta e, ne olursa olsun hani e,
Gel. Ne olur? <laughs>
<laughs> maalesef yani aşkta çok güzel kitaplar okuyor. Çok aslında doğrusu o ama e, aşk olunca hangisi seni daha çok seviyor diye düşündüğüne gidiyorsun. Daha çok hani sarıp sarmalar diye inandığına gidiyorsun yani.
Ama zaten Türk kadınında, daha doğrusu oryantal bütün bu. Hemen mi gidelim reklama? Çok önemli bir şey söyleyecektim ama
Hmm.
Çok önemli bir şeyse süper, reklamdan sonra söyle.
Selen... Evet, aynen.
Ben de size reklamdan sonra bir şey söyleyeceğim.
Hoş.
Çok ünlü bir oyuncu kaçtı.
Nereye kaçtı kız? <laughs>
Şiddetten, şiddetten dolayı artık iş yapamıyor. Az sonra.